bir Haziran'dan itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığına göre e, mesire alanları, e, plajlar açılacak diye e, tebligatta bulunuldu. E, biz de hemen belediye olarak harekete geçtik. Özellikle mesire alanının e, çalı çırpı temizlik işlerini, masa, sandalye, e, o sosyal mesafeye göre yerleştirme işlemlerine başladık. Belediye plajını temizledik. Kumu temizliyoruz. Aynı zamanda e, burada şezlongları da sosyal mesafeye göre ayarlayacağız. Ama tabii ki plajın ne zaman açılacağı, mesirenin ne zaman açılacağı bize mülki amirlikten, kaymakamlıktan gelecek tebligatlarla belli olacak. Ama biz sanki yarın açılacakmış gibi hızlı bir şekilde ekiplerimizle birlikte müthiş bir çalışma e, yapıyoruz. E, bütün amacımız evlerinde sıkılan, e, dışarıya çıkmayı özleyen insanlarımıza izin geldiği takdirde onlara bu temiz havalı alanların hizmetine hijyen bir ortam içerisinde ve ihtiyaçlarını karşılayacak bir şekilde hazırlıkları yapmak için bütün gayretimize, çalışmalarımıza devam ediyoruz.